Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarını trolleyebileceğiniz bir V B S dosyası yazacağız. Hızlandırılmış bir şekilde çekeceğim arkadaşlar. İndirme linkini açıklamaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, kod bitti. Şimdi deniyoruz, başlatıyoruz. Bu oyunu yüklemek istiyor musun? Tamam. Yükleme sunucularımızın ücretini karşılamak için gidilen bağlantıdaki videoyu üç kere izleyin. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu, ıı, yalnız yanlış şeyi açtı. Bir dakika. Şunu açalım. Şöyle başlatalım. Tamam. Tamam. Bekleyelim. <laughs>
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار.
Şimdi izledikten sonra bu pencereyi kapat diyor. Ee,
كنيسة وجامع متحدين والمحبة.
Ee, şimdi bu pencereyi kapa hani bitirmeden kapatanlar var. Tamam deyince yalancı, hala bitmedi, bitince tıkla diyor. Şimdi buna da şöyle bir e, do loop koyalım. Do do loop. Şimdi bir daha deneyelim. Şunu kapatalım, şöyle başlatalım. Evet.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار.
Şimdi arkadaşlar bunu bu pencere kapanmıyor. Ee, nasıl kapatacağını soranlar varsa buraya sağ tık görev yöneticisi arkadaşlar. Görev yöneticisinde burada biraz bekledikten sonra burada Microsoft Console Based e, şöyle Console Based Script galiba. Bunu arkadaşlar buradan görevi sonlandır var. Buna basınca bu kapanıyor. Şimdi arkadaşlar bunun adını değiştirelim hemen. Ee, Tofaş sürmeydi bunun adı. Kodlara gelelim. Şöyle e, Tofaş sürmeyi istediğin oyunun adını yaz. İstediğin oyunun adını yaz. Şimdi bakın bu ee, bu dosyayı hemen koyalım şuna. Şuradan Mediafire upload şöyle yapalım. Buradan koyamıyoruz. İstediğin oyunun adını yaz. Bu web upload neymiş? Yok, gerek yok. Copy link arkadaşlar. Bunu artık kapatabiliriz. Bunu arkadaşlar arkadaşınıza atabilirsiniz. Çok e, güzel bir video oldu arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.